Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi şu araya çelik yay atmıştım. Hani tam gözükmüyor ama e, kampanamız kendi kendine sıkışıyordu. Yani motorun hızını bayağı düşürüyordu. Şu şekil göstereyim size. E, yay atmıştım buraya ve altına. <clears throat> Gözüküyor mu bilmiyorum. Bu taraftan gözükmüyor. Yani şu şekil yay atmıştım ki balataları birbirinden <clears throat> açsın. Fakat pek ee, randımanlı olmadı. Bugün şu iki civatayı söktüm. Şurayı hatta bak daha gevşek. Şunu söktüm. Balata temizleme spreyi ile güzelce temizledim. Gördüğünüz gibi bayağı bir kir çıktı. Şu an tekrardan takıyorum. Görelim bu sefer iyi olur mu işte. Hani sıkma şeyi geçer mi?